Selamlar dostlar. Köyboy Çiftliği'ne hoş geldiniz. Ben Ümit. Bu da yeni Jersey'imiz. Jersey inek geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben perakende veriyorum sütü. Hem peynir, yoğurt falan yapıp veriyorum. O yüzden böyle sütün kalitesini arttıracak bir inek ihtiyacım vardı. Yani Jersey ihtiyacım vardı. İleride de şunları da çoğaltacağım. Bunlar da dört beş tane içinde olacak. Hem miktarı hem kalitesi önemli çünkü sütün. Öyle bir bakalım, belki Jersey'den bir deneyelim. Komple Jersey'e döneriz belki. Bilmiyorum hani hangisi mantıklıysa onu yaparız. Jersey'imiz geldi. Dediklerine göre uslu bir hayvan. Ama makineye alışık değilmiş. Elle sağlıyormuş. Büyük ihtimalle ev hayvanı. Yani köylerde böyle bir tane iki tane besleyenler oluyor ya. Öyle üç kere doğurmuş. Şimdi boş hayvan. Yüklü değil. Tohumlatmam gerek. Dördüncüyü doğuracak yani bende. Böyle güzel, ufak, mini minnak bir jersey. İlk defa jersey görüyorum hayatımda bu arada. Yani şey, canlı canlı ilk defa görüyorum. Senin bura ayak niye böyle? Neyse, yonca sapı yiyor. Birazdan şey yiyeceksin, yonca yiyeceksin, merak etme. <laughs> Yemek saati geldi zaten, akşam yemeği. Yani ikinci yemek. İkinci öğün vakti geldi. Öyle bir jerseyimiz var ama hani saf mıdır, kırıklık var mıdır onu bilemem. Benim derdim biraz yağlı süt çıksın. Çok ufak ya. Benim en ufak inek, yani benim küçük diye beğenmediğim ineğimden daha küçük. Yani jerseylerin ufak olduğunu biliyordum da dediğim gibi ilk defa canlı görüyorum. Bu kadar ufak olduğunu bilmiyordum. Hani ufak olması bir avantaj, daha az yer hayvan. Az süt veriyor. Ona göre de az yiyor. Yani bir şey, bir zararı olmuyor. Kaybet, bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz. Öyle. Bakalım bakalım ne olacak Jersey'le maceralarımız. Makineye alıştırabilecek miyiz? Bugün elle sağacağız bunu. Yavrular birbirine giriyor orada. Bakın. Ha bu arada iki tane de yavru verdik. <laughs> Hem ziyaret hem ticaret oldu. Yavru köpek verdik. Yavruları dağıtmaya başladım. Öyle. Biraz da yavrular da azalmış olur. Hele şöyle bir memesine dokunayım. Bir sıkıntı çıkaracak mı? Hem de biraz da temkinli temkinli. Memeler boş. Sağalmış yani hayvan. Sütü nasıl? Vallahi gayet yoğun görünüyor süt. Yani normal şunların sütünü sağsam dağılır yerde. Yani bu kadar yoğun çıkmaz. Güzel. Yani ben yani çok bilgim yok arkadaşlar inekler hakkında. Çok fazla. Çünkü inek besleyeli çok uzun zaman olmadı daha. Ama yani gördüğüm kadarıyla mandayla yarışıyor neredeyse yağ konusunda. Lezzetini bilemiyorum. Bugün bunu ayrı sağacağım. Sütünü ayrı götüreceğim. Ee, bir deneyeceğim yani. Yoğurdu nasıl oluyor, işte peynirde nasıl oluyor. Hepsini tek tek deneyeceğim.
Peynir verimi nedir? Kaça kaç veriyor? Onları bir görmem lazım. Ama çok uysal. Yani böyle ipinden tut istediğin yere geliyor. Yani dediğim gibi ev hayvanı olabilir. Böyle çiftlikten ziyade. Bakalım. Ha, bunların dezavantajları ne arkadaşlar? Buzağları para etmiyor çok fazla. Ufak hayvan olduğu için etlik olmuyor. E, beslenirken de hani çiftliklerde çok yaygın değiller Türkiye'de. Öyle ev hayvanı olarak çok besleniyorlar ama Karadeniz'de yaygınlar. Özellikle bu bölgede hiç yaygın değiller. Çok tercih edilen bir ırk da olmadığı için buzağısı çok para etmiyor. Ama e, bildiğim kadarıyla sütü, sütünün yağ oranı, lezzeti gayet iyi. Onu da göreceğiz bakalım bildiklerimiz doğru muymuş? Jersey abartılıyor muymuş? Yoksa bu kadar övgüyü hak ediyor muymuş? Bakın Sedef kadraja sığmıyor. Geri geri çıkıyorum şu an kadraja sığsın diye. Maşallah. Jersey. Bunun ismini ne koysak acaba? Neyse, ismini hak eder. Biraz durduktan sonra da böyle bir şey çağrıştırıyor ama dur bakayım çıkacak bunun ismi de. Ne çağrıştırdığını bulacağım. Böyle bakınca bir şey anımsatıyor. Bir kadın ismi gibi ama yani Nazlı gibi ama Nazlı da değil daha. Hmm, Nazlı gibi değil. Daha böyle bir babaanne ismi gibi bir isim. <laughs> Böylelikle inek sayımız, sütlü inek sayımız altıya çıkmış oldu arkadaşlar. Ee, olursa belki iki jersey daha bunların, şunların yerine. Şunun zaten maşallah benim düve jersey kadarmış ya. Şunun zaten e, bir altı ay sonra falan, altı yedi ay sonra artık tohumlaması yaklaşıyor. Bu artık kalır herhalde yani bu kadar baktıktan sonra bir yavru alırız. Bu şunu geçer de boyda şu bu kadar olmaz yani. Kırık bir inek. Ne kadar olur? Hediye kadar olur büyük ihtimalle. Vücut tipi ona benziyor. Sütüne de bakacağız. Bunlar özellikle çok kirli arkadaşlar. Niye kirli? Şu betonun zaten burada bağlılardı. İneği buraya aldım, onları kaydırdım. Sağa sola dönüp her yerine pisleyebiliyorlar. Üstüne de yatıyorlar ya da birbirlerinin altına pisliyorlar. Ee, o yüzden bunlar daha çok kirleniyor. Normalde bunların şeyi yani yerinin ya betonu daha kısa olacak ya da aralarda demir olacak. Parmaklık dönemeyecekler sağa sola. Yani düz duracaklar sürekli. Öyle engellenebilir. İnşallah yeni çiftlikte buna göre dizayn yapacağız. Bunlar da hep bir tecrübe oldu yani. Yani maalesef biraz yaşayarak öğreniyoruz. Şu beton vesaire hepsi yani bu da yetmiyormuş. Bunun da bir usulü varmış. O da bir tecrübe oldu ama az kaldı kızlar. Dişinizi sıkın. Kurtulacağız buradan inşallah.
Şöyle daha güzel bir ahıra. Tabii şey var şu anda eksiğimiz. Bu arkadaşın yuları, yani ağız yuları, şöyle boyun şeyi yok. Ee, ona bir tane boyundan takmalı bir şey almam lazım. Çünkü böyle zinciri uzun tutmam gerekiyor, ağzı her yere uzansın diye. Ee, öyle olunca zinciri daha kısa yapabiliyorum. Bu da sağa sola çok rahat dönebilecek poposunu. O da belki sıkıntı yaratabilir. Neyse bakacağız. Bir ineğimiz daha oldu. Şimdi arkasından falan geçiyorum ama uysal tamam. Huyunu da çok bilmiyorum. Benden korkabilir, beni yabancılayabilir. Şöyle sağlam bir tekme yemeyelim. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İlk jerseyimizi aldık. Şöyle tekrar diğer hayvanları da göstereyim ben. Hazır kayda girmişken. Bu sedef bildiğiniz gibi. Baboş, akbaş bu. Ama iri bir akbaş bayağı. Yani şöyle söyleyeyim. Benim boyum bir yetmiş iki. Neredeyse omuz hizama geliyor şeyi. Ne diyorlar buna? Cidago mu diyorlar? Omuz mu diyorlar? Bura yani bu hayvan e, bir altmış falan rahat var boyu. Yani omuz yüksekliği. Şu kalça falan daha yüksek zaten. Ee, burada Zöhre var. Zöhre de akbaşımsı bir şey. <laughs> Ne kırması olduğu belli değil bu arkadaşım. Ama ufak bir hayvan. Yani Jersey'den daha iri tabii. Benim en ufak ineğim bu. Burada Yadigar var. Memesi iltihaplanmıştı hatırlarsanız birkaç video öncesinde. Hallettik onun iğneleriyle. İkinci günde şey oldu, iltihabı geçti ama dört gün devam ettik ilaca. Kesin olsun diye, tamamen sökülsün diye. Burada Hediye var. Hediye buradaki en agresif inek. Yani agresiften kastım, bunu serbest bıraksanız gider tutarsınız bıraktığınız gibi. Sebebi şu. İnsanı umursamıyor, hesabı almıyor. Gücünün yeteceğini biliyor. Yani bu tekme falan atıyor huylandığı zaman da bana atmıyor. Şey deyince böyle hov yapınca duruyor. Mesela makinayı falan taktığımda ayağıyla düşürmek istiyor. İlk taktığımda mutlaka ayağını kaldırır bir kere vurmak için. Tam kaldırırken hov deyince geri bırakır. Ama demezsen falan bakmazsan ne yaptığına vurur indirir makinayı. Çekil kızım. Bunun tekmesini iki kere yedim. Birini kafama. Burada da Defne'miz var. İlk ineklerimiz Sedef'le Defne arkadaşlar. İlk aldığım inekler. Böyle. Defne'nin yüksekliği de Yadigar'dan ufak ama daha dolgun bir hayvan. Diğerlerine göre. Daha kalıplı bir hayvan.
Bu arkadaş da tam şey, yem makinesi. Bunun midesi hurdalık gibi. Ne verirseniz yiyor. Ne verirseniz. Ne şey değil yani. Hani ineğe çok yem verince çok süt veriyor ya. Bunda öyle bir şey yok. <laughs> Normal yedenin iki katını da yese az bir şey fazla oluyor sütü. Daha gerisini arttırmıyor. Çok açgözlü bir hayvan. Ben buna ocak yıkan diyorum. Ocak söndüren diyor. Öyle hayvanlarımız. Şimdi bir de bu arkadaş eklendi. Şimdi bunun da huyunu suyunu öğreneceğiz. Ona göre bir isim bulacağız. Defne ile Sedef hani bizim gözümüzde kardeş gibiler. Beraber aldığımız için aynı yerden beraber aldık. Bir de ikisinin de kafa beyaz falan akbaşlar. O yüzden isimleri birbirine uyumlu olsun diye öyle koyduk. Şunlara da suratlarına göre koyduk işte. Hediye, Hediye, Yadigar, Zöhre. Yani hayvanın yüzüne bakınca öyle çağırasın geliyor. Öyle isim koyuyorum ben. Bu arkadaşı da bulacağız bir isim. Buna ya da modern bir isim mi koysak böyle Yeliz falan. <laughs> Ay. Afet. Neyse ben bulurum buna bir isim arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Video